Tam 6 yıldır söyleniyor, söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. Başaramayacaksınız. Bu not önemli çünkü milletin ferasetini, direnme azmini, iradesini yok saymıştı o hainler. Başaracaklarını düşünmüşlerdi. O gece 85 milyon bir oldu. Her düşünceden insan tek yürek darbe girişimini boşa çıkardı. Sokakta direnenler ve elbette burada can verenler kuşkusuz en büyük minneti ve şükranı da hak ediyor. Polis, sivil, asker fark etmez. O gece herkesin rütbesi, mesleği eşitti, eşitlendi. Toprağa düşen her bir kahraman şehadet yurduna ay yıldızı bayrağın kutsal savaşçıları olarak adlarını yazdırdı. Ve elbette bizler de onları saygıyla, minnetle yad ediyoruz, anıyoruz. Yine arkadaşlarımıza gideceğiz canlı yayın noktalarına. İlk durak yine Saraçhane olacak. Meydandaki kalabalıkta ilk günkü heyecan, ilk günkü gurur var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmasını az önce dinledik. Zeynep de notları ve gözlemlerini anlatacak bize. Hemen başlıkları çıkaracak kısaca. Evet Zeynep, seni dinliyoruz.
Cem Öğretir az önce Erdoğan konuşmasını tamamladı. Binlerce kişi burada onu dinliyordu. Hemen öne çıkan başlıkları aktaralım, hatırlatalım isterseniz. Allah bir daha milletimizi 15 Temmuz gibi imtihanlara tabi tutmasın diyerek başladı konuşmasına ve milletimiz akşam güneş batarken başlayan darbe girişimini sabah güneşine kadar durdurarak bir destan yazdı dedi. Pek çok önemli mesajı vardı. Söylediğimiz gibi onu burada binlerce kişi dinledi. Sabah saatlerinden beri buraya gelmişlerdi. Sabah 6, 7, 8'den itibaren İstanbul'un, hatta Türkiye'nin dört bir yanından buraya gelmeye, Saraçhane Meydanı'na doğru gelmeye başladı herkes ve alana girmek için de uzun saatler beklediler. Ardından da alana alındılar, selalar okundu, mehteran gösterisi yapıldı. Ardından tüm şehitlerin 15 Temmuz gecesi hayatını kaybeden tüm şehitlerin isimleri tek tek okundu ve onlara dua edildi. Bunun ardındansa Cumhurbaşkanı Erdoğan ve beraberinde MHP lideri Devlet Bahçeli 18 sularında bulunduğumuz noktaya, Saraçhane'ye geldiler. Önce Devlet Bahçeli hitap etti halka, ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan kürsüye çıktı ve hitabını gerçekleştirdi. Burası önemli bir noktaydı çünkü o hain darbe girişiminin yaşandığı gece burada en sert çatışmalardan biri yaşanmıştı. 14 kişi şehit olmuştu, 147 kişi yaralanmıştı. Türkiye çapında da pek çok şehit vardı, pek çok yaralanan vardı. İşte bunların hepsini andı Erdoğan konuşmasında. Öne çıkan bir iki başlığını daha aktaralım isterseniz. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar olacağını o gece nasıl ispatladıysak bundan sonra da ispatlayacağız dedi Erdoğan konuşmasında ve zafer inananlarındır dedik ve o geceden de zaferle çıktık dedi. Konuşmasından öne çıkan başlıkları aktardık. Şimdi sözü size bırakalım.